Sayın seyirciler, Şili polis şiddetine sıfır tolerans uyguluyor. Müdahale ettikleri bir taraftar grubuna aşırı şiddet uygulayan iki polis görüntülerin basına yansımasının ardından görevden alındı.
Şili'de hafta sonu oynanan bir futbol maçından sonra çıkan olayları bastırmak için polis taraftarlara sert şekilde müdahale etmişti. Olaydan üç gün sonra medyaya yansıyan görüntüler polis şiddetine ve işkenceye sıfır tolerans uygulayan hükümeti harekete geçirdi. Görüntülerde yakaladıkları taraftarlara yönelik orantısız güç kullanan polislerden ikisi teşkilattan atıldı.
De baja dos funcionarios.
Bu iki görevli artık bizim teşkilatımızın bir parçası değil.
Gözaltına alınan taraftarlar serbest bırakılırken polis şiddetinden yaralananlar tedavi altına alındı.